on dört dakika kanalı teknik paylaşımlardan herkese merhaba. Uzun süredir e, kanalıma video atmıyordum. Bugün uzun bir süre sonra EasyCep konusuyla karşınızdayım. Ee, uzun süredir YouTube reklamlarında, e, birçok kanalda ve internet sitelerinde EasyCep ile ilgili e, reklamlar karşıma çıkıyordu. E, ben e, siteye girdim, bayağı araştırdım. E, YouTube'da incelemeleri de izledim. E, daha sonra da e, bir tablet ihtiyacım oldu. E, Bunu profesyonel olarak kullanmayacaktım. Basit bir iş için kullanacaktım. O yüzden sıfır alma e, ihtiyacı hissetmedim. Zaten kurlardan dolayı fiyatlar çok yüksek. Hem bir EasyCep deneyimi yaşamak için hem de işimi halledebilecek bir tablet almak için EasyCep'ten bir ürün sipariş, sipariş ettim. E, Samsung A Tab yedi aldım. E, şimdi şöyle söyleyeyim. İlk önce fiyat olarak EasyCep'teki ürünler E, tabii sıfırlara göre e, daha avantajlı, e, birkaç bin lira avantajlı. E, bu segmentte bence mantıklı. Çünkü zaten ürünün sıfırı beş bin beş yüz altı bin civarında. EasyCep'te de üç bin beş yüz liraydı. E, ve bu şekilde bana mantıklı geldi. Ama üst segmentlerde yirmi bin liralara, yirmi dört bin liralara çıktığınız zaman e, bence EasyCep çok mantıklı değil. Ha, EasyCep'in şöyle bir avantajı var. Ne alırsanız alın on iki taksit yapabiliyorsunuz. E, tabii günümüzde e, elektronik cihazlarla taksit yaptırmak oldukça zor ekonomik koşullardan dolayı. Eğer taksitli bir ürün almak istiyorsanız EasyCep avantajından faydalanabilirsiniz. E, ben şimdi bu ürünü daha önce açtım fakat e, sizlere de göstermek için zaten bu videoyu açtıktan sonra çekmeye karar verdim. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. E, siz de aynı deneyimi yaşayın diye e, kutudan sıfır ilk defa açıyormuş gibi bu videoyu çekiyorum. Bu şekilde kargo, e, yurt içi kargonun e, poşetiyle geldi ürün bana. Ee, hemen ürünü çıkarıyorum. Evet, e, ürün bana e, geldi. Kutu bu arkadaşlar. Üzerinde bir EasyCep şeyi var. Böyle sticker'ı gibi bir şey var. E, buralar yırtılmış gördüğünüz gibi. Çünkü bence bu ürün e, EasyCep'te bir kere satılmış. Daha sonra iade olmuş ve ikinci e, şekilde de muhtemelen ben aldım. E, şimdi bu bir dezavantaj. E, bu kutuyu değiştirmesi gerekiyordu. Çünkü ince, internette izlediğim çoğu videoda EasyCep'in kendi kutuları var ve kendi kutusuyla göndermiş. Burada orijinal kutuyla, yıpranmış bir kutuyla bana göndermiş. Kutunun burası da gördüğünüz gibi yırtık. Şimdi bunu hemen açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tabletimiz. Bu üzerindeki ekran koruyucuyu ben aldım. İçinden bir ekran koruyucu çıkmadı. Bence bu bir dezavantaj. EasyCep kendi ekran koruyucusunu buna yapıştırıp göndermeliydi. Neticede yenilenmiş diye satıyorsunuz ve, ve bana ekran koruyucusuz bir ürün gönderiyorsunuz. Hemen tableti alayım arkadaşlar şu şekilde.
Ee, tablette herhangi bir çizik vesaire falan yok. Şöyle göstereyim. Şunu da kapatayım. Gördüğünüz gibi dışı kasası falan, kamerası falan gayet iyi duruyor. Şimdi bu e, tableti de bir kenara bırakayım. Tekrar inceleyeceğiz. Daha sonra e, kutunun içeriğine geliyoruz. Gördüğünüz gibi buralarda falan yırtık var. Şimdi önce burayı açıyorum. Burada herhangi bir şey yok. Bu hafıza kartı için bir tane iğnelik var. Onun dışında beni asıl hayal kırıklığına uğratan bu adaptör. Yani bu, aynen bu vasatlıkta paketlenmiş şöyle bir adaptör çıkıyor. Şimdi adaptör orijinal. Tamam, çalışıyorsa gönderebilirsin. Okeyim ben buna. Buna hiçbir sıkıntı yok. Fakat şu kablo, bu kablo nedir abi? Yani sen yenilenmiş ürün satıyorsun ve koyduğun kablo. Kablo çalışmıyor arkadaşlar. Şuradan kırılmış. Hiçbir şekilde kabloyu kullanamıyorum. Gittim kendim yeniden Type-C kablo aldım. Ekran koruyucu aldım. Bir de kap aldım. Zaten beş yüz T L falan da oraya yatırdım. Bu tabletin bana maliyeti dört bin liraya geldi. Şu, şu anda EasyCep'in pek bir mantığı kalmadı bu söylediğim rakamlarla. Şimdi ikinci bir konu, kutuyu kaldırıyoruz. Şimdi bu EasyCep'e buradan benim tavsiyem, bir ürün gönderiyorsanız tamam hadi bu orijinal gönderdin, boşa gidecek değil. Lütfen şunu değiştir. Buna üzerindeki kaç paraysa fiyat farkını ekle ama bunu insanlara orijinal düzgün bir kablo gönder. Şimdi kutumuzu da kaldıralım. Tabletimizi geri getirelim. Tablet bu. Şimdi tableti genel olarak kullandım. Ee, kendi standartlarında iyi bir tablet. Hani bir aksayan yönünü görmedim. Sıfırlanmış, format atılmış. Ee, onun dışında farklı bir uygulama yok. Ee, dediğim gibi ekran koruyucu yapıştırsalar iyi olurmuş ama yapışmamış. Ama benim burada kafamı kurcalayan bir şey daha var. Ürünün hiçbir yerinde, ne internet sitesinde ne bir şeyinde neresinin yenilendiği yazmıyor. Yani bu yenilenmiş bir cihaz ama neresi yeni? Kamerası mı, ekranı mı, bataryası mı, kasası mı? Ya bunların hiçbiri belirtilmiyor. Bence bu konuda kullanıcılara bilgi vermek durumundalar ve taktıkları ürünün bilgisini de vermek zorundalar. Benim Samsung ekranını çıkarıp sen imitasyon bir ekran mı taktın, replika bir ürün mü taktın, yoksa orijinal Samsung mu taktın? Benim kullanıcı olarak bunlarda bilgi edinmem gerekiyor. Ee, onun dışında yaptığım kullanımlarda bir şeye rastladım. Ee, buraya fotoğraf olarak da bunu koyarım. Ekranın belli bir yerinde özellikle siyah renk, e, yani mesela film izliyorsunuz, karanlık bir yere geldiniz. Ekranın şurasında bir yerde bir leke var arkadaşlar. E, muhtemelen bu ürünün ekranı yenilenmiş. E, onu söyleyeyim, yani ekran değiştirilmiş. Takarken de ya hatalı taktılar ya taktıkları ekranda da bir problem vardı. Burada bir yerde bir leke görüyorsunuz ve bütün e, siyah e, kullanımlarda bu leke ortaya çıkıyor. Ben şimdi şöyle bir çorba açayım. Şimdi ne açtığımı da bilmiyorum. Size gösterebilir miyim?
Evet, şu an ben size bunun fotoğrafını atayım. Çünkü buradan çok anlaşılmayacak. İkinci bir konuda e, bu siyah leke oldu. Bence bu da ciddi bir sıkıntı. Belki ekran taktıktan sonra alelacele kontrol ettiler ve bu şeyi görmediler. Bilmiyorum. E, bu hatayı görmediler. Ya da e, benden önce alan kullanıcı da aynı hatayı tespit edip bu yüzden iade etti ve ürün kontrolden geçmeden yeniden bana satıldı.
Tüm bu anlattıklarımın yanında EasyCep'te bir de on dört gün koşulsuz şartsız iade seçeneği var. Bir ürünü alıp memnun kalmazsanız on dört gün içerisinde herhangi bir sebep göstermeksizin iade edebiliyorsunuz. Bunun dışında on iki ayda EasyCep firma garantisi var. Bu aldığınız ürünün garantisi değil, yani Samsung veya bir Apple garantisi değil. Bu EasyCep'in kendi sunduğu bir garanti. İlerleyen günlerde eğer garantiden e, faydalanma gibi veya ürünü garantiye gönderme gibi bir durumum olursa bununla ilgili deneyimi de sizinle paylaşırım. E, bu da EasyCep'in artılarından bir tanesi olarak kayda geçsin istiyorum.
E, ben bunu iade edecek miyim? Şu aşamada bilmiyorum. Çünkü zaten masraf yaptım. Ekran koruyucu aldım. E, kap aldım falan. İşte Type-C kablo aldım. E, şu an itibariyle de işimi görüyor ve acil durumdayım. Yani bunu e, iade ettim. O ara yeni bir ürün beğendim falan derken e, benim ihtiyacım olan tabletten e, alacağım, e, kullanacağım e, şeyi e, feragat edemem. Yani bu, bu kısa zamanda bana bu iş lazımdı. Bunu bir online eğitim için e, kamerasını ve e, sistemini kullanmak zorundaydım. O yüzden iade etmeyecek gibi duruyorum. Bunun dışında tabletin kendi özellikleriyle ilgili ayrıca bir video çekebilirim. E, şu anda işimi görüyor. Videoda izliyorum. E, herhangi bir takılma olmuyor. E, sesi gayet iyi. Onlarda bir tabletle ilgili bir sıkıntı yok. Ama EasyCep deneyimlerimle ilgili böyle bir sıkıntılarım var. E, bu tarz düşük fiyatlı ürünlerde EasyCep'i deneyebilirsiniz. Fakat yirmi bin liralara, yirmi beş bin liralara bence onun üzerinde hiçbir alette e, bilmiyorum ya görüşün, e, kendi mağazaları varmış. Bu mağazalarla iletişime gidin ya görerek elden teslim alın. Ne, neresinin yenilendiğini öğrenmeye çalışın. E, ve veya e, güveniyorsanız ve benim taksite ihtiyacım var diyorsanız taksit konusunda gerçekten çok iyi.